Herkese merhabalar. Bugün insanların kafasını oldukça çok karıştıran bazı kavramları konuşacağız. Soğuk algınlığı, nezle, grip, zatürre, koronavirüs enfeksiyonu ve üst solunum yolu enfeksiyonlarından bahsedeceğim. Bu kavramlar özellikle birbirleri yerine yanlış kullanılıyorlar. Bu nedenle de insanlar arasında yanlış anlaşılmalara ve eleştirilere sebep oluyor. Hastalıkları incelemeye başlamadan önce bu kavramlar neden karışıyor bundan bahsedelim. Bildiğimiz gibi bu hastalıkların hepsi enfeksiyon kaynaklı oluşuyor. Yani mikropların sebep olduğu hastalıklar. Bu kavramların hepsi de solunum yollarının hastalıkları. Mikroplar solunum yoluna yerleşip hastalık yaptığında insan vücudunun vereceği tepkiler bellidir. Mesela boğaz ağrısı, öksürük, halsizlik, ateş, yaygın ağrı gibi şikayetlere sebep olur. Tıpta insan vücudunun tepkileri olan şikayetleri değerlendirir ve bu duruma hangi hastalığın sebep olduğunu bulmaya çalışır. Solunum yollarında hastalık yapan mikroplar farklı olsa da insan vücudu aynı ve herkeste aşağı yukarı benzer belirti ve bulgulara sebep olur. Bu durumu bir stresle karşı karşıya geldiğimizde verdiğimiz tepkilere benzetebiliriz. Mesela gülmek, ağlamak, sinirlenmek gibi tepkiler veririz. İşte vücutta da aynı bölgenin hastalıkları birbirine benzer şikayetlere sebep olur. Bu durumda aralarında ayrım yapmayı zorlaştırır. Hepsi birbirine benzer hastalıklarsa neden farklı isimlendirme yapılmış diyebilirsiniz. Öncelikle hepsi birbirine benzese de aynı hastalık değiller. Farklı mikroplarla hastalık oluşuyor. Sonuç olarak da hepsinin tanı ve tedavisi farklı oluyor. Bu nedenle hastalıkları ayrı ayrı tanımlamak daha iyi tanı ve tedaviyle sonuçlanıyor. Şimdi de bahsettiğimiz hastalıkları inceleyelim. Bu hastalıkların nasıl isimlendirildiğini bilirsek karışıklığı da gidermiş oluruz. Bildiğimiz gibi her insan nefes alır. Hava dışarıdan ağız ve burundan geçerek insan vücuduna girer. Hava boğaza ulaşır ve buradan ana nefes borusuna girer. Buradan da akciğer içine daha küçük nefes borularıyla ulaşır. Nefes boruları gittikçe incelir ve küçülür. En sonunda da alveol ismi verilen hava keseciklerine ulaşır. Havanın içinde bulunan oksijen ise hava keseciklerinden kana geçer. Havanın geçtiği tüm bu yerlere solunum yolu veya hava yolu denir. Ana nefes borusuna kadar olan bölgeye üst solunum yolu, ana nefes borusu ve altına ise alt solunum yolu denir. Bu bölgelerde enfeksiyon gelişirse üst solunum yolu enfeksiyonu ve alt solunum yolu enfeksiyonu denir. Biz ayrı ayrı bahsetmiş olsak da insan vücudunda böyle bir ayrım yok. Bu nedenle üst solunum yollarında enfeksiyona sebep olan mikroplar kolayca akciğere inebilirler. Sonuç olarak alt solunum yolu enfeksiyonlarına da sebep olabilirler. Üst solunum yolu enfeksiyonları genel bir tanıdır. Üst solunum yolu enfeksiyonlarının içinde grip, soğuk algınlığı yani nezle, sinüzit ve tonsillofarenjit yani bademcik enfeksiyonu yer alır. Alt solunum yolu enfeksiyonları ise akut bronşit ve zatüre yani pnömonidir. Akut bronşiti daha detaylı anlattığım akut bronşit videosunu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Görüldüğü gibi üst solunum yolu enfeksiyonları ve Alt solunum yolu enfeksiyonları bölgesel bir tanımlamadır ve altında birçok hastalık vardır. Şimdi de hastalıkları tek tek inceleyelim. Grip ile başlayacak olursak, grip influenza virüsünün sebep olduğu hastalık tablosudur. İnfluenza sadece üst solunum yollarını tutabileceği gibi daha az oranda görülmekle birlikte alt solunum yollarını tutarak zatürre de yapabilir. Yani grip bölgesel bir tanımlama değil, hastalığa sebep olan etkenden adını alır. İnfluenza'nın da birçok alt tipi var. Hastalığa sebep olan alt tipe karşı bağışıklık geliştiririz. Genelde de aynı sezonda aynı influenza alt tipi hastalık oluşturur. Bu sebeple de genelde senede bir kez grip oluruz. Ancak seneye değişen alt tip bizi tekrar hasta edebilir. Gribi ileriki videolarda daha ayrıntılı anlatacağım. Şimdi de soğuk algınlığına geçelim. Soğuk algınlığı yani nezle yüzden fazla virüsün sebep olabileceği bir hastalık tablosudur. Rinovirüs, koronavirüs, parainfluenza ve RSV gibi virüsler soğuk algınlığına sebep olabilir. Ama buradaki koronavirüs COVID-19 değil. Koronavirüsü birazdan konuşacağız. Soğuk algınlığına yüzlerce virüs sebep olabildiği için aynı sene içinde tekrar tekrar soğuk algınlığı geçirebiliriz. Soğuk algınlığı akciğerlere inmez. Ayrıca gribe göre çok daha hafif bir hastalık tablosu oluşturur. Bu sebeple gribe benzer şikayetlere sebep olsa da gripten ayrılmışlardır. Soğuk algınlığı gripten farklı olarak hastanın şikayetlerine göre yapılan bir tanımlamadır. Şimdi de koronavirüse geçelim. Bildiğimiz gibi koronavirüs yeni bir virüs değil. Tespit edilen 400 tipi var. Bunlardan da sadece 6 tanesi insanda hastalık yapıyordu. SARS ve MERS hariç geriye kalan 4 tip koronavirüs soğuk algınlığına sebep olan hafif bir hastalık tablosu oluşturuyordu. SARS ve MERS ise ciddi zatürrelere sebep oluyordu. Görüldüğü gibi koronavirüsler insandan insana kolayca bulaşabilen ve ciddi zatürrelere sebep olan bir virüs ailesidir. Covid-19'da ailesindeki diğer virüsler gibi insandan insana kolayca bulaşıp ciddi zatürrelere sebep olabiliyor. Sonuç olarak koronavirüs enfeksiyonu da grip gibi hastalığa sebep olan etkene göre yapılmış bir tanımlama. Son olarak zatürre yani pnömoniden bahsedelim. Kısaca tanımlamak gerekirse zatürre akciğer enfeksiyonudur. Bakteri, virüs, mantar, parazit hangi mikrop akciğerlerde enfeksiyon yaparsa yapsın zatürre denir. Ama sebebi belli ise o mikrobun ismi başa yazılır ve yanına zatürre eklenir. Mesela koronavirüs zatürresi veya influenza zatürresi gibi. Zatürreler üst solunum yolu enfeksiyonlarına göre oldukça ciddi hastalıklardır. Zaten COVID-19 kaynaklı ölümlerin büyük çoğunluğu zatürrenin sebep olduğu ciddi akciğer yetmezliklerine bağlı oluşur. Anlattığımız hastalıkların hepsi birbirine benzer şikayetlere sebep oluyor dedik. Mesela grip ve COVID-19'da ateş, boğaz ağrısı, halsizlik gibi şikayetler ön planda görülürken soğuk algınlığında burun akıntısı, boğaz ağrısı ve hapşırık ön plandadır. Ama aralarında kesin bir ayrım yoktur. Örneğin COVID-19 burun akıntısı yapmaz veya soğuk algınlığı ateşe sebep olmaz diye bir şey yok. Bu sebeple sadece hastanın şikayetlerine bakarak bu şu hastalıktır demek kolay değil. Bu aşamada hastalıkların kesin ayrımı için etkenlere yönelik yapılan tanı testlerinin önemi ortaya çıkıyor. Hastalıklardan uzak, sağlıklı bir hayat geçirmeniz dileğiyle. İyi günler.